Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mystery iki oynuyoruz. Yine özel güç alacağım. Bugün silah gücü alacağım. Bayağı dönüyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama ama şimdi alma vakti geldi. Arkadaşlar. Burada şu anda gördüğünüz gibi bu özel güç var. Bayağı güzel, dört yüz istiyor. Hemen onu alalım. Avlayı unutmayın. Robux para harcıyorum. Bu şey dört yüz alıyorum. Yay. Arkadaşlar dört yüz oldu. Alıyor mu şeyi? Sabırsızlanıyor musunuz? Alıyorum. Burada arkadaşlar. Bunun üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, altına basıyorsunuz. Sonra bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özel gücümüz şimdi hayaletti, şimdi silah düzü olacak ama hayalet de düzel. Şimdi silah düzelttim arkadaşlar. Uuu işte bir. Arkadaşlar burada sabırsızlanıyorsun. Oyun başlıyor arkadaşlar. Oyun ne olduğunu bilmiyorum ama. Arkadaşlar oyun çok güzel değil mi? Sinir bozucu bir şey işte. Arkadaşlar çok güzel oyun. Şimdi aldım arkadaşlar. Satın aldım o şeyi. Ni, neydi o? Silah. Arkadaşlar ne zaman oyun başlayacak anlamadım ya. Allah Allah Allah. Tutarlar değil mi ya? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi buradan şimdi arkadaşlar oyun başlamayacaksa arkadaşlar oyun bitmedi. Ha başladı. Innocent, innocent. Tamam, innocent. Murder olacağım tabii. Murder olana kadar yine bekleyeceğim arkadaşlar. Para da toplamak iyi bir şey. Abi ne oldu paralar? Allah Allah. Beş on yedi. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Para var burada. Bunu da alın. Arkadaşlar bayağı acayip oyun yapmışlar ya. Arkadaşlar acayip oyun bir şey dönüştü yani. Bunda. Arkadaşlar oyun bayağı acayip dönüyor.
Arkadaşlar dört param oldu. Şimdi alalım bunu. Arkadaşlar arkadaşlar bunun bir türlü sinirle bozdu. Arkadaşlar burada da özel güç var. Onu da almıyoruz. Arkadaşlar özel güç aldım. Bu da hayalet gücü değildi artık. Arkadaşlar neden böyle oluyor oyun ya? İyiydi şimdi çocuğu oynuyor. Arkadaşlar neden bizi hep murder yapmıyor? Arkadaşlar. Artık murder oyun bana yazsın. Arkadaşlar bunu da ben alayım parayı. Parayı ben aldım arkadaşlar. Çok güzel oyun ya. Acayip şimdi çok oyun. Ne oyun o tarafı bizi bekliyor. Bu oyunda sinir bozdu. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki, iki param var. yüz on bir param olduğunda sonra yüz on bir param olduğunda şey alacağım şeyi. Allah'ım ya. Arkadaşlar oyun bizi innocent yapıyor durmadan. Ama A beş ile dayanırsak o kazanacağız. Tamam beş ile dayanalım kazanacağız. İyi dahi. Allah. Allah yardım. Arkadaşlar bu ne ya? Bayağı zor oyun, biraz imkansız oyun arkadaşlar. Bayağı imkansız oyun ya. Arkadaşlar yüz on bir para. Şunu da alalım neredeyse. Şunu da. Şurada da alacağım arkadaşlar sonra videoya. Arkadaşlar. Şimdi alalım. Arkadaşlar deneyecek düzümüzü. Düzümüz böyle işte. Arkadaşlar burada düzü. Arkadaşlar. Güzel aldım arkadaşlar. Bin onda. Arkadaşlar. Çok güzel oyun ya. Ama biraz alayım. Arkadaşlar. Şimdi batamayacağım. Al işte çok güzel dondu oyun.
Moonlight,
Allah bilir.
glacier with the blue eyes. I'm terrified.
Arkadaşlar sinir bozuldu bu oyun ya. Yanlış sinir bozuldu. Neden duruyor oyun? Allah bitti bitti. Allah. Tamam bitti. Arkadaşlar murder olsam çok mutlu olsam murder olayım lütfen. Bir murder setin onu, ona murder setmeyin lazım.
Bak oyun takipçilerine sesleniyorum yani. Oyun takipçilerine. Murder yaparsan çok mutlu olurum. Innocent yaparsam sinirim bozuluyor. Arkadaşlar. Lütfen benim murder yap. Innocent yapma. Artık innocent yapma ya. Artık innocent yap zaten. O zaman yeter. Arkadaşlar lütfen murder olursam çok mutlu olacağım. Oyun takipçisi. Abi ya. Durmadan Allah Allah bu ne ya? Durmadan innocent oldu. Üst üste neredeyse murder oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar neden bu oyun bir şey yapmıyor, murder yapmıyor? Nasıl da bana oynuyorum? Arkadaşlar şimdi Nutella'yı çıkma bölümü de var mı? Nasıl bölümü yani? Arkadaşlar oyun tartışmasına sesleniyorum. Murder yap ya. Abi üst üstüne murder olmadım ya. Abi ya ölecek şimdi. Abi orada orada. Arkadaşlar Allah. Allah ondan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne ya? Oyun çok kötü yapmış bizi. Arkadaşlar neden bu oyunda hep ağlam yanmış? Arkadaşlar. Arkadaşlar neden özel dünya aldım? Oyun beni sokmuyor işliğe. Arkadaşlar nasıl yaptı durmadan. Arkadaşlar şey bu sefer Innocent'ta iyi oynayalım mı başta? Tamam. Arkadaşlar Murder Mystery Tırtın takipçiye döndü. Arkadaşlar ağlamayan ben. Abi ağlayacağım şimdi ya. Arkadaşlar neden bu oyun bizi sokmuyor anlamadım. Arkadaşlar Murder yap ya. Abi oyun takipçisini yutarım püskülüm yani. Oyun takipçisini söyleniyorum yani. Arkadaşlar nasıl oyun yapmışlar ya? Arkadaşlar şimdi oyun yapmıyor ya. Oyun ismi ne ya? Arkadaşlar Murder Mystery değil bende. Bende başka bir ismi varmış. Arkadaşlar neden bu oyun böyle yaptı ya? Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu